Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Dizi ile ilgili bir sezon geçiren Elçin Sango'dan hayranlarını üzen ayrılık. Çöp Adam dizisi ile başrollerinde yer alan Elçin Sango, Engin Altan Düz Yatan ile birlikte başarılı bir partnerlik süreci yürüttü. Elçin Sango, Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlık yaşamıştı. Omoçop adam dizisində karyerində adını və güclü bir performansı ilə yenidən hayranlarının qarşısına çıxmaya başardı. Dizidə peri karakterini psixoloji sınaqlardan başarlı bir görüntü çizən oyunçu çox fərqli duygular izleyicilərə aktardı və sözün boyundaca Çöp adam dizisində konuşulmasında etikli oldu.